Herkese selamlar. Nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır. Ben Üsame, kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni bir tanışma videosu. Daha önce bir tane çekmiştim ancak yaklaşık olarak 1,5 yıl falan oldu yanlış değilsem. Dolayısıyla tazelemenin vakti geldi diye düşündüm. Adımı biraz önce öğrendiniz. Bu gerçek adım. Bazıları bunu nickname sanıyor ilginç bir şekilde <laughs> değil. Üsame benim gerçek adım. Yaklaşık olarak 5 yıldır yazılımla ilgileniyorum. Alaylı bir yazılımcıyım. Üniversite diplomam yok anlayacağınız. Şu an Estonya'nın Tallinn şehrinde Ericsson şirketinde full stack developer olarak çalışıyorum. Kullandığım teknolojiler ağırlıklı olarak .NET, C# tabii ki. Frontend tarafında da Angular kullanıyoruz ancak henüz o tarafa girişmedim çünkü nispeten yeni sayılırım şirkette. Geçtiğimiz 5 yılda çoğunlukla oyun geliştirmeyle ilgilendim Unity ve C# tarafında. Kanalda birkaç amatör, gayet başarısız Unity tutorial'ı bulabilirsiniz. O konuya birazdan değineceğiz tekrar. Bahsettiğim gibi 5 yıldır yazılımla ilgileniyorum ve bunun çoğunluğunda C# ve Unity ile vakit geçirdim. Oyun geliştiricisi olarak da bir yıl kadar bir profesyonel tecrübem var. Onun dışında genellikle kendi projelerim üzerinde çalıştım. GitHub repomda 50'den fazla proje var. Birçoğu bitmemiş. Neden bitmediğini beni birazcık tanıyanlar bilir. İpucu vereyim, mükemmelliyetçilikten. Mükemmelliyetçi olmayın. Bunları ileride tartışacağız. İyi bir yazılımcı olmak için gereken teknik yani hard skills ve soft skills'ler nelerdir? Nasıl işe girersiniz? Mülakatlarda ne yapmanız gerek? Hangi şirketlere başvurmalısınız? Bunların hepsini tek tek anlatacağım. Çünkü benim için bayağı acı verici bir süreçti. Bahsettiğim gibi bir yıla yakın, bir yıl kadar aşağı yukarı bir oyun geliştiricisi olarak çalışma tecrübem var. Ve geçen sene Temmuz'da değil pardon Eylül'de oyun geliştirmeyi tamamen bıraktım. Dedim ki bundan sonra .NET tarafında ilerlemek istiyorum. Çünkü oyun geliştirmeden keyif almamaya başladım açık konuşmak gerekirse. Özellikle de Türkiye'deki hyper casual sektöründen ötürü diyelim. Yaptığım işten tamamen soğudum ve .NET tarafına geçmeye karar verdim. Çünkü ben işin daha çok kod yazma kısmı ile ilgilendiğimi fark ettim. Hani bir oyun geliştirirken çok fazla ilgilenmeniz gereken farklı alan var işte. Animasyonundan game design'ına, ki game design en önemli alanlardan biri oyun geliştirmede. Çünkü oyununuz eğlenceli olmazsa oynanmaz. Ne kadar iyi kod yazdığınızın bir önemi yok. Oyunun eğlenceli olması şarttır. Dolayısıyla vaktinizin çoğunu diğer alanlarda geçirip Örnek veriyorum, %20'sini belki %30'unu en fazla kod yazarak geçirmeniz gerekiyor ki başarılı bir oyun yapasınız. Ancak bahsettiğim gibi ben kod yazma kısmını seviyorum. Dolayısıyla animasyonla, işte asset aramakla vesaire uğraşmaktan gına geldi bir noktada ve dedim ki daha fazla kod yazabileceğim bir alan var mı? Var tabii ki. Web ya da desktop, yani diğer uygulama alanları diyelim. Application tarafı biraz daha bana hitap ediyordu. Dolayısıyla oyun geliştirme kariyerime son verdim. Amatör olarak belki birkaç oyun yayınlarım ileride. Şu an öyle bir planım yok. Ancak profesyonel olarak kariyerime .NET tarafında devam etmeye karar verdim. Bunun dışında size biraz da kanalın geleceğinden bahsedeyim. Kanalda videoların bu tip daha çok Türklere hitap eden kısımları, hani işte Türkiye'de yaşarken yurt dışından iş bulmak, remote iş bulup nasıl güzel bir gelire kavuşursunuz ya da yurt dışına nasıl çıkarsınız. Bu tip daha çok hani benim tecrübem olan ve size hitap edebilecek, sizden kastım bu videoyu izleyenlerin Türk olduğunu varsaydığım için siz diye hitap ediyorum. Daha çok sizin işinize yarayacak videoları Türkçe olarak anlatmaya devam edeceğim. İşte yurt dışına çıkmak, vize almak, zorlukları, kolaylıkları, işte Estonya nasıl bir ülke, yaşanır mı? Yani aslında bu sadece Türkleri ilgilendirmiyor, bu İngilizce olabilir. Ancak işin önemli kısmı şu, bu videoları Türkçe olarak bırakmaya karar verdim. Ancak tutorial videolarını, yani size asıl yazılımın teknik taraflarını anlatacağım videoları İngilizce anlatmaya karar verdim. Şimdilik fikir değiştirmezsem. Çünkü bunun birkaç nedeni var. Öncelikle YouTube'da, yani YouTube çok büyük bir platform ve doğru kullanırsanız gayet faydalı. Hani ben bugünkü kariyerimin belki %80'ini YouTube'a borçluyum diyebilirim. Çünkü bildiğim şeylerin birçoğunu YouTube üzerinden öğrendim. Hani Udemy bile pek kullanmadım. Kullanmanıza gerek de yok. Yani artıları eksileri var. Hani kesinlikle kullanışsız demiyorum. Ancak bir kuruş para harcamadan yazılımı öğrenip bir işe girebilecek seviyeye gelmeniz mümkün. Bilgisayar almaktan bahsetmiyorum. Orası mecbur. Ancak eğitim, işte ne bileyim bootcamp'ler, özel yazılım kursları falan filan, bunların hepsi hikaye. Bunların hiçbirine ihtiyacınız yok. Bootcamp'ler de işe yaramaz demiyorum. Sadece o parayı daha iyi değerlendirebilirsiniz diyelim. Ancak hani ne bileyim Facebook bir bootcamp veriyorsa tabii ki bunun size vaat ettiği şey de farklı olacaktır. Ancak bahsettiğim şeyi anlamışsınızdır. Hani dershane gibi işte size yazılım eğitimi verelim 15.000 lira. Çok daha mantıklı yollar izleyebilirsin o parayı kullanmak için.
Bunun dışında YouTube'da şundan bahsedecektim. Evet, neyi söylediğimi unuttum bir an. YouTube'da bile aradığınız bazı şeyler, biraz daha advanced konular anlatılmıyor. Bunların hepsinde benim de bilgim yok. Çünkü ben henüz bir senior developer değilim tecrübe bazında. Dolayısıyla benim de bilmediğim birçok şey var. Onları da artık birlikte öğreniriz. Bu bahsettiğim şeyler daha çok hani yazılımın best practice'leri olarak düşünelim. Çünkü bazı aradığınız şeyleri dediğim gibi internette bulmanız çok zor oluyor. Hani iki metot görüyorsun. Metot derken hani bir işi çözmek için kullanabileceğin yöntem anlamında diyorum. Yazılım metotlarıyla alakası yok. İki yöntem var elinde. Hangisini hangi durumda seçmen gerektiğini ya da işte birinin eksisini artısını anlamakta zorluk çekebilirsin. Çünkü özellikle benim gibi bir alaylı yazılımcıysan, yazılım geliştiricisi, doğru insanı bulmak zor olabiliyor. Çünkü internette, yani bunu LinkedIn'de bile paylaşsan profesyonel bir ortam sonuçta. Farklı fikirler var ve kimi dinlemen gerektiği konusunda emin olamayacaksın. Çünkü ikisinden biri haklı olabilir veya ikisi de yanlış olabilir veya ikisi de aynı şeyi anlatıyor olabilir ancak yeterince iyi ifade edememiş olabilirler. Bu yüzden kafanı karıştıracak çok fazla şey var. Alaylı yazılımcı olmanın en büyük sıkıntılarından biri doğru bilgiye ulaşma sıkıntısı. Ben bunu bayağı yaşadım. Ancak bu noktada şöyle bir ipucu vereyim. En kötü standart, yani en kötü tercih yapmak bile hiçbirini yapmamaktan daha iyidir. O yüzden o konuda da biraz içiniz rahat olsun. Hani birini seçip devam edin. Böyle bir ikileme düştüğünüz zaman çok vakit kaybetmeyin. Neyse şimdi bahsettiğim gibi daha çok hani yazılımın best practice'leri nedir ya da solid prensiplerine gerçekten neden ihtiyacımız var? Yani YouTube açtığın zaman dependency injection'ın ne olduğunu, neden kullandığını sana anlatacak birçok video var. Ancak çok basit yöntemlerle buna ihtiyacın olmadığına ikna edebilirim seni. Çünkü videoda anlatılan kısmıyla bakarsan aslında zaten o kadar da önemli bir şey değil gibi görünüyor. Bu söylediklerim çok soyut şu an, kafanda canlanmıyor olabilir. Zamanla anlayacaksın ne demek istediğimi. Neyi neden kullandığımızın asıl nedenlerini anlatmaya çalışacağım size. Ve dediğim gibi bazılarını ben de yeni öğreniyor olacağım. Umarım hepimiz için hayırlı olur. Ve dediğim gibi videoların bu kısmını, yani teknik videoları İngilizce anlatma konusunda biraz ısrarcıyım. Bunun iki nedeni var. Bir, sizin İngilizce öğrenmeniz şart. Özellikle bu videoyu izliyorsanız yurt dışına çıkmak veya yurt dışındaki bir şirketten iş bulup döviz kazanmak, hani sonuçta Türkiye'de yaşıyorsun, hepimiz durumu biliyoruz. Ben de yeni geldim Estonya'ya, daha bir ay yeni bitirdim. Hani ben de durumun farkındayım. Dolayısıyla bu videoyu izliyorsan hedefin belli ve yurt dışındaki bir şirkette çalışabilmek için belli bir düzeyde İngilizce bilmen şart.
Yani olmazsa olmaz diyebiliriz. Yazılımcının ihtiyacı olan 3 şeyden biridir diye bile iddia edebilirim. Diğer iki şeye takılmayın. Belki 4'tür bu. Örnek olarak söyledim bunu sadece. İkinci artısı da dediğim gibi bu videolar İngilizce olarak bile pek yok. Bunları herkesin faydalanabilmesi için İngilizce anlatmayı planlıyorum. Ve bunları dinlemeye alıştığınızda dediğim gibi siz de bir işe girdiğiniz zaman inşallah gelecekte bir toplantıda ya da ne bileyim bir code review'de karşınızdakinin size ne anlattığını anlıyor olacaksınız. Çünkü zaten İngilizce kaynak takip ediyor olacaksınız. Bu önemli bir nokta. O yüzden takip etmenizi şiddetle tavsiye ediyorum İngilizce olarak. Bunlar dışında biraz da güncellemelerden bahsedip videoyu bitireyim diyorum. Şu an şirketin bana sağladığı, daha önce anlatmıştım, 2 aylık kalabileceğim apartmanda kalıyorum. Apartman derken daire. İngilizce'de apartment olarak geçiyor o yüzden. Neyse, taşınmak üzereyim. Ev bakıyorum. Önümüzdeki hafta birkaç tanesini görmeye gideceğim inşallah. Dolayısıyla hani bazı ekipmanlarım eksik diye bir türlü başlayamıyorum ve hani sonuçta şirkete de yeni alışıyorum, projeler var, halletmem gereken bir sürü şey var. Çok vaktim yok, enerjim yok. O yüzden hani videoları biraz ağırdan alıyorum ve şu anki yani mesela bu videonun sesi çok iyi olmayabilir çünkü iPhone'un kendi mikrofonuyla çekiyorum hani. Mikrofon derken kulaklığın mikrofonu falan değil, bildiğin telefonun kendi mikrofonuyla kaydediyorum. Çünkü mikrofon yok elimde. Alabilirim.
Tabii efendim.
Ancak alırsam taşınırken ekstra yük olacak bunların hepsi. Çünkü almam gereken birçok ekipman var. Dolayısıyla videoları azıcık erteliyorum. Hani önümüzdeki belki birkaç hafta daha asıl önemli videolar gelmeyebilir. Çünkü bunları da dediğim gibi belli bir kalitenin üstünde paylaşmak istiyorum sizlerle. Hani amatör olsun istemiyorum. O yüzden biraz daha sabretmenizi rica edeceğim. Bunlar dışında başka bahsedeceğim bir şey şimdilik yok. Teknik videolar, son olarak şuna da değineyim. Bu bahsettiğim daha hani yazılımın teknik detayları, işte ne bileyim tutorial videoları, bunlar biraz daha geç gelecek muhtemelen, belki 1-2 ay sonra. O yüzden hiçbir şeye söz vermiyorum. Çünkü dediğim gibi alışmam gereken, halletmem gereken çok fazla şey var. Bir yandan da kanalı hayatta tutmaya çalışıyorum. Şu an çok abonemiz yok. Şu an 300'den az yanlış değilsem. Ama tahminimce hani becerebilirsem bu işi seneye kadar ya da yaza kadar diyelim, 6 ay güzel süre. 6 aya bir 10.000 abone olsak hiç fena olmaz.
Tabii efendim.
Videolar tahmin edeceğiniz üzere C#.NET tarafında olacak. Çünkü benim uzmanlığım bu alanda. Hani gidip size JavaScript'te anlatırım da kendim de çok iyi bilmediğim için çok faydalı olmayabilir o videolar. O yüzden hani bildiğim dili en iyi şekilde size de öğretmeye çalışacağım. En ince detayına kadar bakalım inebilecek miyiz? Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.